Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok lezzetli bir salata tarifim var. Maş fasulyesi salatası inanılmaz bir lezzet. Öncelikle malzeme listemi saymak istiyorum size. 1 su bardağı maş fasulyesi. Onu bir gece önceden suda ıslatıyoruz. 20-25 dakika kaynatıyoruz. Sonra suyunu süzüyoruz. Haşlanmış mısır, dereotu, maydanoz, kırmızı kapya biber, salatalık turşusu, tuz, zeytinyağı ve limon. İnanılmaz bir lezzet. Hemen yapım aşamalarına geçiyorum.
Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.